Selam. Büyükkonak'ta çok güzel bir malikane tanıtıyorum size. Dudaklarınızı ısırmaya hazır mısınız? Sadece bahçesi altı yüz metrekare. Arkamızda müştemilatımız mevcut. Havuzumuz mevcut. beşe on iki. Böyle bir havuz bulamayacaksınız, bilginiz olsun. Nasıl? Dediğim kadar var. Taban oturumu yüz elli metrekare. İki kattan oluşuyor daha bir binamız. Salonumuz sadece ve sadece yüz metrekare. Mutfak ve banyosu hariç. Burada yaz kış kullanabileceğiniz mükemmel bir aktif şöminemiz mevcut. Binamız bin dokuz yüz doksan yedi yılında komple tamamen yenilenmiş. Şöyle burada banyomuz mevcut. Banyomuzu bir görelim hep birlikte. Şöyle geçelim. Buyurun. Evet evet. Bu güzel binayı tanıyalım biraz daha. Hadi gelelim şöyle. Mutfak. Bakın bayılacaksınız. Mutfakta komple ocaklarımız, tezgahımız komple hepsi ortada duruyor. Bakın isterseniz yemeğinizi pişirin, isterseniz ızgaranızı yapın. O şekilde tasarlanmış bir durumda. Duvarlarımızda güneş ışığını daha iyi alabilmek için burada ışın camlarımız mevcuttur. Kışın karlı bir ortamda, güzel yağmurlu bir ortamda burada güzel bir bahçeyi izleyerek kahvaltınızın zevkini çıkartabilirsiniz. Evet, ne yapıyoruz? Yukarıya doğru çıkıyoruz şimdi. Hadi hep birlikte yukarıya. Yukarıda sizi ne bekliyor? Yukarıda sizi yine aynı şekilde yüz elli metrekare içerisinde üç artı bir bir dairemiz bekliyor. Ayrı bir banyomuz mevcut. Burada bir odamız mevcut. Kamera sistemlerimiz mevcut komple. Artık klimamız var odamızda. Evet, burada akordeon kapılı başka bir odamız mevcut. Kapatabiliyoruz.
Hadi yatak odasına geçelim mi? Hazır mısınız? Hazır olduğunuza inanıyorum. Komple bahçe manzaralı. Giyinme odası arayıp da bulamayacağınız şekilde ve genişlikte. Artı klima. Evet. Size banyoyu göstereyim mi? Buyurun. <clears throat> Ebeveyn banyolu ve ne mevcut? Tabii ki jacuzzi mevcut. Ebeveyn banyosunda. Bahçeye doğru çıkalım. Bir manzaraya bakalım. Bu arada odamızın büyüklüğünü merak edenler olursa sadece yatak odamız yetmiş beş metrekare, bilginiz olsun. Unutmayın. Şöyle bir balkona doğru çıkalım. Evet, binamızdan çıktık. Neredeyiz? altı yüz metrekare bahçemizdeyiz. Bahçemizde beşe on iki uzunluğunda bir havuzumuz mevcut. Bahçemizin botaniği mükemmel. Meyve ağaçlarımız da aynı şekilde devam ediyor. Bahçemizin sadece büyüklüğü altı yüz metrekare. Şimdi size müştemilata doğru çıkartıyorum. Müştemilatta da bakalım neler bekliyor bizi, hep birlikte görelim. Müştemilatımız bir artı bir olmak üzere. Normal şekilde evde kullanabilirsiniz burayı. Ee, içerisi güzel dizayn edilmiş. Şimdi hep birlikte oraya görelim. Güneşli havada ısındınız, terlediniz ve serinlemek mi istiyorsunuz? Tam aradığımız bölgeye bakın. Bilginiz olsun.
Büyükada'da iskeleye yürüme mesafesi uzaklığında, çarşının içinde ama çarşıdan apayrı, sessiz bir şekilde oturmak istiyorsanız profildeki numaradan bana ulaşın. Detayları birlikte konuşalım.